Merhaba sevgili izleyicilerim. A yüz bir on dört Kasım kataloğundan beyaz eşya ve elektronik ürünleri hep birlikte inceleyelim. Arzum Steam Pro seramik tabanlı ütü bin iki yüz doksan dokuz lira. Ürün isimlerinin altına ürün kodlarını bırakıyorum. Bu kodlar ile ürünleri aratabilirsiniz. Sinbo çok fonksiyonlu buharlı temizleyici iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sunny pratik dik süpürge yedi yüz doksan dokuz lira. Kiwi otomatik narenciye sıkacağı üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi tüy alma cihazı bin iki yüz doksan dokuz lira. Kiwi çay makinesi yedi yüz kırk dokuz lira. Kiwi gizli damacana ve üç musluklu su sebili beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi pencere temizleme robotu iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin hava üflemeli saç şekillendirici yedi yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin şarjlı saç sakal kesme makinesi altı yüz kırk dokuz lira. Pierre Cardin dijital baskül iki yüz otuz dokuz lira. Sek Silver dokuz kilogramlık çamaşır makinesi on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek Silver altı programlı bulaşık makinesi on bin dört yüz doksan dokuz lira. Sek altı çekmeceli derin dondurucu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek dört yüz yetmiş dört litre kapasiteli No Frost buzdolabı yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Volta yüz yirmi beş C C motosiklet altmış bir bin dokuz yüz doksan lira. Philips altmış beş inç dört K Ultra H D Smart L E D televizyon yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips elli inç dört K Ultra H D Smart L E D televizyon on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level kırk inç Full H D Smart L E D televizyon altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Piranha oyuncu klavyesi iki yüz doksan dokuz lira. Piranha oyuncu mouse yüz doksan dokuz lira. Piranha Bluetooth'lu oyuncu kulaklığı üç yüz kırk dokuz lira. Piranha Bluetooth'lu kablosuz kulak içi oyuncu kulaklığı üç yüz doksan dokuz lira. Piranha katlanabilir ayarlı bilgisayar ve tablet standı yüz kırk dokuz lira.